Merhaba arkadaşlar. Kaç terimi tam sayıdır sorularımız var. Bunlarla ilgili nasıl yapıyoruz, nasıl sorular çözüyoruz? Hadi ona bakalım. Kaç terimi tam sayıdır? Şimdi o halde ben ne yaparım? Burada bir polinom bölmesi yaparım. Tam kısmını ayıracağım yani. N kare artı 3n artı 18 bölü n artı 1. N kere var. N kere n çarpı n, n kare artı n. Bak bununla bunu çarptım, bununla bunu çarptım, yazdım. Çıkartıyorum. N kare eksi n kare gitti. 3n'den n'yi çıkardım, 2n artı 18. 2 kere var diyorum. 2 kere n 2n artı 2. Taraf tarafa çıkarttım. 16. O halde ben ne diyorum? AN dizisine n artı 2. Bak bölümü yazdım. Artı kalan kaç? 16. 16 bölü n artı 1. Şimdi 16'yı bölen sayılar 1, 2, 4, 8, 16'dır. Payda bu olabilir. Bunlar olabilir. Ama n yerine neler yazabiliyorum? Sayma sayılar yazıyorum. En az 1 yazabilirim. O zaman 2'yi oluşturabilirim. 3 yazarsam 4'ü oluşturabilirim. 7 yazarsam 8'i. 15 yazarsam 16'yı oluşturabilirim. Ama 1 elde edilmiyor. N yerine 0 yazamam. 1, 2, 3, 4 farklı terimi tam sayıdır diyebiliyorum. O halde cevap Ceyhan'a gitti arkadaşlar. Buna benzer kaç terimi tam sayıdır soruları sınavda karşımıza gelen sorulardandır. Bunlara dikkat edelim. Buna benzer videolarımız devam edecek. Dediğimiz gibi tanımla ilgili sorular, ilk kısımla ilgili soruları tek tek çekmek istedik. Kolay sorular, çok çok zorlu sorular değil. Ama diğer bölümle ilgili indirgemeli, aritmetik ve geometrik dizilerle ilgili sorularımızı bir video halinde zorlu soruların hepsini tek videoda sizlere ileteceğiz. Buna benzer videoların devamı için beğeni, yorum ve desteklerinizi bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.